Abi de. Ya Barbie bebeklerim, uyuma saatiniz geldi sizin. Neden uyumuyorsunuz? Uyuyun artık.
Ya uykumuz gelmedi Eslem, ne yapalım?
Ama uyku saatiniz geldi. Geç oldu.
Ya benim canım dondurma istiyor Eslem.
Ne yapalım?
Lütfen bana dondurma getirir misin Eslem?
Bu saatte dondurma olur mu?
Ne yapayım, canım istiyor ya.
Ya yatın uyuyun ya, kalkınca sana dondurma veririm.
Bana ne bana ne, canım istiyor dondurma. Şimdi istiyorum, şimdi işte.
E, tamam siz burada bekleyin, ben sizi alıp geliyorum ya.
Ya ağlama artık. Eslem getiriyor dondurmanı. Eslem nerede kaldın? Bu hiç susmuyor.
Dondurmayı bulamıyorum.
Aa, İkra ne yapıyor burada ya? Ne yaptın İkra? Aa, müzik çalıyor burada. Müzik çalıyor İkra burada ya. Eslem, dondurmaları getirdin mi? Barbiler susmuyor bir türlü ya.
Getirdim.
Aa, neyli getirdin Eslem?
Orman meyveli. Bir de
Bak yine ağlıyor Eslem ya. Hadi çabuk çabuk yetiştir.
al bakalım.
Teşekkür ederim Eslem. Bana yedirir misin lütfen? Eslem ona da ver, o da sussun ya. Ben de istiyorum, ben de, ben de. Eslem ona da ver. Hepsi beraber yesinler. Ya çok güzelmiş Eslem, teşekkür ederim. Hmm, Eslem. Yediler mi dondurmasını?
Evet.
Bir türlü susmadılar bunlar ya.
Evet ya.
Doydunuz mu Barbiler? Ya çok teşekkür ederim Eslem. Hemen dediğimizi yerine getirdi Eslem. Artık uykuları gelmiş mi? Bir sor bakalım Eslem. Aa, ver bakalım.
Uykularınız geldi mi artık?
Bu ne? Ver bana.
Uykularınız geldi mi artık? Uykunuz geldi mi?
Ya biraz daha oynat bizi lütfen Eslem.
Ya ama istediğinizi yaptım. Dondurma istediğiniz bir. Onu istediğinizi yaptım.
Ya şimdi de canım ne istiyor biliyor musun Eslem?
Ne?
Hamburger istiyor.
Uh-oh.
Anne.
Eslem ne diyor bu Ya. Aa, İkra bile şaşırdı Eslem. Bu saatte hamburger istenir mi ya?
Sen susmayacaksın. Al hamburgerinizi başınıza gidin artık ya.
Ya ben yiyemem ki Eslem, sen yedir bana. Aa, Eslem bir türlü susmuyorlar.
Ya.
Bu saatte hamburger istenir mi kızlar? Aa.
Bitti hadi hamburgeriniz de.
<laughs> Hadi uyut bakalım Eslem onları. Uyuyalım de.
Uykunuz geldi mi artık?
Hayır, uykum gelmedi. Benim canım ne istiyor biliyor musun Eslem? Limonata istiyor.
Ya.
Aa Eslem bu ya. Bu saat oldu yatmıyor bir türlü.
Oh my god.
İkra, İkra. İkra ne yapalım bunları? Uyumuyor bir türlü. Aa. İkra ne veriyorsun onlara? Saçlarını mı kurutuyorsun?
Yes.
Evet diyor. <laughs> Ay İkra götür saçını kurutmayı arkadaşlar ya. Eslem limonata istiyormuş bu kız ya. Barbie'miz senin de canın her şeyi istiyor ya.
Ya ama uyuma saatiniz geldi. Anne ver bakayım onu ya. Uyuma saatin geldi bebekciğim.
Hayır, limonata istiyorum işte, limonata.
Ya bir şey isten, istenmez.
Deme Eslem, gece gece bu saatte bir şey istenir mi Barbie? Hadi yat artık ya. Bir türlü susmuyorsunuz.
Ben anne şu beşiğini getirsene bebeğin ya.
Ah, al Eslem beşinde yatır anneciğim ya.
Bak.
Hayır ya, hayır yatmak istemiyorum. Limonata içeceğim işte, limonata ya.
Ya anne bu susmayacak, biz buna limonata verelim ya.
<laughs> Limonata getir Eslem. İkra bunlar niye yatmıyor anneciğim ya?
Ne?
Niye yatmıyor bunlar? Ne istiyor bizden?
Ne?
Aa.
Ne?
Evet, İkra bile şaşırıyor ya.
Ne? Ne?
Yatın bakalım de.
Ne?
Getirdi mi limonatayı? İçir aşkım.
Ne?
Elbisesinin renginde hem de hazırlamış Eslem.
Ne? Ne? Ne?
Aa.
Artık.
Ya Eslem benim canım yine ne istiyor biliyor musun ya?
Ne istiyor?
Mısır istiyor. Oh my god. Ya Eslem bu niye yatmıyor ya? Sen niye sabah annem doyurmadın bunu? Aa. Ne yapacağız? Mısırı bu saatte nereden alacağız Eslem ya?
Nereden alacağız?
Mısırınız var mıydı evde?
Bakalım gel.
Evet, dükkana gidelim bakalım market ürünlerinde var mıymış?
Gel bakayım artık senin yüzünden çok sinirlendim ya.
Eslem bakalım burada var mıydı mısır? Aa, arkadaşlar mısırımız varmış ya.
Wow!
Al bakalım Eslem. Yedir ona. Yedir, o susmayacak bir türlü. Canı her şeyi istiyor bu kızın ya. Al bakalım. Getir eline dökeyim. Al bakalım, al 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 al. Ver bakalım mısırdan da.
Doydun mu artık?
Hmm, sanki biraz uykum geldi.
Yat o zaman yat.
Anneciğim bu kadar ters davranma Barbie'ye.
Ama yatağı açmayacağım.
Hadi sallayın bakalım. Yavaşça sallayın ki uykusu gelsin.
Aç, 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 aç.
İkra da diyor bunu da yatır diyor. Eslem beni de yatır, benim de uykum geldi.
Sen
Eslem yanına yatır anneciğim onu da.
bak sana aferin. Sen hiçbir şey istemiyorsun. Aferin sana.
Hayır, benim canım istiyor da senden korkuyorum istemeye.
Aç.
Kızıyorsun çünkü Eslem.
B, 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 B.
Ay Eslem ne istiyormuş o? Sor istersen anneciğim.
Sen akıllısın. Sana kızmayacağım. Sen isteyebilirsin.
Eslem benim canım ne istiyor biliyor musun ya?
B, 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 B,
Benim canım da limonata istiyor. Eslem ona da limonata ver anneciğim, günahtır ya. İkra da uyusun bunları bu arada.
B. Ayo.
Ay uyut bakalım aşkım onu. Piş piş yap.
B, B, B. Doydun mu?
Doydun mu de bakalım.
Doydun mu?
Doydum Eslem, teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni kolumda sallayayım mı?
Hayır, beni de bir şey yatırır mısın Eslem?
Tamam. Ama İkra bir şey doldurdu.
Aa, İkra'ya bakar mısın Eslem? Ne yapıyor? Bütün bebekleri getirmiş buraya. <laughs>
Seni kolumda sallayayım bence çok rahat olur.
Tamam Eslem. İkra da bu arada ne yapıyor? Diğer bebeklerimizi uyutuyor. Uyudu mu Eslem? Senin yatağına yatır istersen. Aa, İkra buraları ne yapmış ya?
D, C,
Uyu bakalım sen. İyi geceler sana. İyi geceler.
I, C,
Eslem buraya yatıralım bunu.
B, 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 B,
Onu da mı uyutacaksın? İkra da diğerini uyusun. Ama o şekil koyulur mu anneciğim ya? Böyle koyalım mı onu İkra? Şöyle koyalım mı? Gel. Hadi piş piş yap.
B,
Ee, ee, ee. Eslem de diğer bebeklerimizi sallıyor arkadaşlar.
E,
İyi geceler yapalım mı arkadaşlarımıza?
E.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı onu çıkartalım mı?
Dikkat! Bildirimleri açmayı hiç hiç sakın unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.